Değerli hemşerilerim, birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine, toplumsal barışın daha da güçlenmesine, küskünlerin barışmasına, sosyal yardımlaşmanın, sevgi ve saygı, hoşgörü ortamının en üst düzeye çıkmasına, yaptığı katkıları dolayısıyla fert ve toplum hayatımıza en müstesna günlerimizden olan Kurban Bayramı'nı milletçe huzur ve güven ortamı içinde hep beraber birlikte yaşıyoruz. Bu vesileyle ben tüm Osmancıklı hemşehrilerimin bayramını kutluyorum ve Türk milletine ve İslam alemine ve tüm insanlığa Kurban Bayramı'nın sağlık, esenlik ve mutluluklar getirmesini diliyorum.
İdrak etmek üzere olduğumuz Kurban Bayramı'nın ilçemize, ülkemize ve tüm İslam alemine huzur, mutluluk ve esenlikler getirmesini diliyorum. Hepimizin bildiği gibi kurban paylaşmaktır. Kurban aradaki buzların erimesi, dostluğun, kardeşliğin, birlikteliğin artmasıdır. Dünyada özellikle çevremizde yaşananları da dikkate aldığımızda şu günümüzde bunlara çok daha fazla ihtiyaç duymakta olduğumuzu müşahede ediyoruz. Ben bu vesileyle Dodurgalı hemşerilerimin Kurban Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyor, herkese iyi bayramlar diliyorum.
Tüm hemşehrilerimizin mübarek Kurban Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyor. Daha nice bayramlara sağlık ve mutluluk içerisinde erişmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Dodurga'mızda ikamet eden, ülkemizin değişik il ve ilçelerinde görevli bulunan tüm hemşehrilerimin Kurban Bayramlarını tebrik ediyor. Aileleriyle birlikte sağlık, sıhhat içerisinde yaşamalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.